Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. Hemen şöyle giriş yapalım. Evet, giriş yapalım hemen. Ben giriş yapayım, hemen yine açacağım. Tamam arkadaşlar, hemen PES'e girdik. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne oynayalım? Futbol TM Ligi'nden maç yapalım. PvP kategorisi. Başlayalım hemen. Daha fazla, daha fazla. İnşallah güçlü de gelmez, güçsüz de gelmez. Maça başlasın, hemen ben yine kaydımı açacağım. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın şu an. Şimdi hemen başlıyoruz. Girsin. Rakibimizin kadrosuna da bakmadık da. İnşallah güçlü de değildir, güçsüz de değildir. Başladık. Bismillah. Rakibimiz başlıyor. Hemen şuradan hücuma alalım bir tane. Başlattık. Kendi kalesinden gol mü atacak oğlum? Ulan Federer. Oha, çöküşe bak. Hoppa. Vinicius kaptın o topu. Kaptın o topu. Helalsin. Ya Salah. Helalsin Kimmich. Palmer. Palmer alamadı. Çok iyi, çok iyi bir kontra atak gerçek. Çok iyi bir kontra atak gerçekleştirirken offside oldu. Bir yandan Survivor, bir yandan PES oynuyorum ya. Bir yandan Survivor izleyip bir yandan PES oynamak çok sıkıntı. Tamam, açtık kalecimizi, yemedik. Evet. Röveşte deneyecek herhalde. Tamam. Değil. Oha lan Kimmich. Evet. Salah, o topu nasıl alamazsın ya? Toptan mı korkuyorsun? Az önce antrenmandayken röveşte bile çekti ya. Bu kadar toptan korkulmaz.
Antrenmandaki röveşatları burada da deneyeceksin. Antrenmanları atacaksan burada da yapacaksın. Lamine Yamal'dan uzaklaştıracağız. Top orta saha bile gelmeyecek. Evet. Ya Palmer toptan korkmayın ya. Helalsin be Bastoni. Lan hiçbiriniz Bastoni gibi değil lan. Rakibin de defans hattı sağlam ya. Geçit vermiyor. Diyecekken offside. Hiç sıkıntı yok. Rakibe karşı ilk golü sen atarsan psikolojisi bozulur. Gerisi kolay olur. Ama atak bile çıkartmasına izin vermemeliyim. Çok sağlam ataklar çıkartıyor ama. Helalsin be Beckham. Palmer ya. Hoppa. Hoppa. Bastoni. Salah. Palmer. Ya Palmer hep topu salıyorsun adamlara. Beckham. Çıktı mı o top? Oha ya. Helalsin be Kimmich. Ya. Tamam değil. Okey. O bana ilk gol atmaya çalışıyor ama yemiyorum. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Jose Maria Gimenez midir her neyse. Ya. Vinicius orada yere düşmeseydin gol atabilecektik ya. Beckham da toptan çok korkuyor. Maç sonu kadromu göstereceğim. Onun üzerinden puanlarsınız. Evet. Evet. Van Dijk. O ne yapıyor? Devre arası. Rakibimiz bakalım bir kadrosuna. Sağlam bir kadroya benziyor. Diyecektim. Cırt. Ama gene de çok sağlam oyuncu. Helal olsun.
Bir daha hatırlatırım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Çok iyi. Abi şu toptan korkmayın ya. Of, bombacı mülayim. Oradan bomba deneseydin ya. Önceki maçı çok güzel, çok güzel iki tane bomba atmıştı. Bir tanesi üst direk, bir tanesi gol. Benim oyuncumla karşı takımın oyuncusu aralarında paslaşıyor. Bu ne? Tamam, pas istiyorsun. Adam akıllı da atamıyorsun. Çıktı. Adamdan çıktı. Adamdan çıktı. Bakalım. Okey. Helalsin. Ya. Ha, uy, gole gel. Gole gel. O nasıl bir gol lan Vinicius? Çok iyi bir gol attım be. Salah ne yapıyorsun? Dal. Oha lan. Çok hızlıydı. İkinci golü atarsam rakibim çok fena psikolojisi bozulacak. Tamam. Okey. Şu an çok kötü bir şey oldu rakibim için. Ama benim için çok iyi. Bundan sonra paket açma videoları da atarım. Çok fena kasıyor ya. Teşekkürler. Tamam, okey. Şu an darmadağın oynayacak. Özgüvensiz olacak. Şu an oyun ben çöküyor ya. Şu an tablete bir şey olmaz da. Açılmasa şaşarım. Tüm kaleciler böyle. Tamam, aldık zannettiğiyle. Oha lan zannettim. Messi'den de kafa topu alamıyorsan var ya. Sen git LoL oyna. Hatta LoL'e bile almazlar seni.
Parlayan göz alıcı saçlar için ilk
Tamam, degaj atmış gibi yapacak. Helalsin bebeğim.
Ya ama hakem ya. Çok iyi goldü ya. Belki onu bile tutamaz. Çay içerek oynuyorum. Evet. Çok iyi. Neyse top benim kendi yarı sahama gelince birazcık stres oluyorum. Stresli oluyorum. Oy. Pasa gel yanlışlıkla. Çok teşekkürler diyecekken Palmer ne yapıyorsun? Palmer ne yapıyorsun? Palmer ne yapıyorsun ya? Her şey Palmer yüzünden ya. Palmer kendini affettiremedin. Gol. Hepsini yanlışlıkla tutuyor. Tamam gol. 4-0 4-0 4 4 4 0 4 0. Haydi bakalım. Bu kanala herhalde attığım ilk videom olacak. Heyecanlıyım bayağı. Heyecan dorukta. Tamam. Maç bende. Çıktı. Çok iyi. Adamın defans hattı gittikçe kötü oluyor. Bu benim için bir avantaj. Rakibim içinse dezavantaj. Dezavantaj diyordum ya. Çok iyi.
Hep sizi arar buralarda, neşeniz olmasa
Bugünlük bu kadar.
bekliyor kah.
Ama kadromu da göstereceğim. Yorumlarda 10 üzerinden puanlarsınız. Hatta isteyen linçleyebilir. O zaman daha iyi olur. Ciddi ciddi daha iyi olur.
Yes. Uzakşehir hangi kanaldı?
Uzakşehir herhalde
Kanal değil mi?
Kanal D veya Kanal D'deydi herhalde. Evet, Kanal D'deydi. Yani ben Kanal D'de diye hatırlıyorum. Kanal D. Kadrom böyle. Bu da yedekler. 10 üzerinden puanlarsınız. Hadi iyi akşamlar, iyi geceler.